TYP İşkur İş İlanları kanalından merhabalar arkadaşlar. Videolarımın altına yaptığınız yorumlardan güvenlik alımlarına ilişkin pek çok sorularınızın ve beklentilerinizin olduğunu anlıyorum. Ve bundan dolayı da sizlerle bu haberi paylaşmak istedim. Böyle bir video çekmek istedim sizlere. Umarım aydınlatıcı olur. Umarım faydalanırsınız. Evet, lise mezunu olmak yetiyor. İşkur açıkladı, yüzlerce personel alınacak. Türkiye İş Kurumu üzerinden silahlı ve silahsız olmak üzere 1256 güvenlik görevlisi alım ilanı yayınlandı. Türkiye'nin farklı illerinde özel sektör ve kamuda istihdam edilecek adaylardan en az lise mezunu olma şartı aranıyor. İşte İşkur güvenlik alım ilanları. Evet arkadaşlar, bu tarz aksaklıklar olabiliyor. Türkiye İş Kurumu İşkur aracılığıyla özel sektöre ve kamuya silahlı ve silahsız olmak üzere güvenlik görevlisi alımı yapılacağını açıkladı. Türkiye'nin farklı illerinde görevlendirmek üzere en az lise mezunu 1256 personel istihdamı gerçekleştirilecek. Alımlara ilişkin kurumlar ilan ile başvuru şartlarından son başvuru tarihine kadar merak edilen tüm detaylar şu şekilde. İşte İşkur güvenlik alım ilanları ve başvuru ekranı. İşkur güvenlik görevlisi başvurusu nasıl yapılır? Türkiye İş Kurumu üzerinden güvenlik görevlisi alım ilanlarına başvuruda bulunmak isteyen adayların öncelikle e-SUB İşkur.gov.tr istihdam internet sitesine giriş yapmaları ve açılan sayfada meslek bölümüne güvenlik görevlisi yazarak ara tuşuna tıklamaları gerekiyor. Akabinde açılan sayfada güvenlik görevlisi alımına ilişkin tüm ilanlar listelenecek. İlana girmeden önce ilk defa İşkur üzerinden başvuruda bulunacakların öncelik İşkur sayfasına üye girişi yaparak özlük bilgilerini doldurmaları gerekiyor. İlana başvuru aşamasında İşkur TC kimlik no ve şifre ile adaylardan giriş yapmalarını talep ediyor. Bu çok zor bir şey değil arkadaşlar. Bunu yapabilirsiniz. Buna ek olarak giriş aşamasında e-devlet şifresiyle de giriş yapmak artık mümkün. Bu aşamaları tamamladıktan sonra listelenen ilanlara giriş yapın. Başvuru şartlarını taşımanız halinde başvuru butonuna tıklayarak online başvuru işlemini kolayca tamamlayabiliyorsunuz. İşkur güvenlik görevlisi genel başvuru şartları neler? Hemen bunlara bakalım birlikte. Evet, TC vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, askerlik ile ilişkinin bulunmaması erkek adaylar için, görevini devamlı yapmaya engel olabilecek akıl hastalığının bulunmaması, kamu kurum ve kuruluşlarında işçi alınmasında uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmeliğin 4. maddesinin 1. fıkrasının C bendine göre affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, milli savunmaya karşı suçlar, devlet sırlarına karşı suçlar ve casusluk, zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, Hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, edimin ifasına fesat karıştırma, suçtan kaynaklanan mal varlığını, değerlerini aklama veya kaçakçılık suçlarına mahkum olmak. Yani güvenlik alımı olacağı için arkadaşlar herhangi bir suç işlememiş olması gerekiyor. Adayların buna dikkat ediyorlar. İlan tarihi itibariyle 18 yaşını tamamlamış olmak, 35 yaşını doldurmamış olmak. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik, yaşlılık veya malulük aylığı almıyor olmak şartları aranıyor. Şimdi özel, bunlar genel başvuru şartlarıydı arkadaşlar. Özel başvuru şartlarına bakalım. En az orta öğretim, en çok ön lisans mezunu olmak, 5188 sayılı kanun gereği özel güvenlik temel eğitimini başarıyla tamamlamış olmak, valilik tarafından düzenlenen özel güvenlik kimlik kartına sahip olmak. Evet, kaçak, tasfiyelik, yolcu berabere eşya, araç ambarları ile geçici depolama yeri, antrepo gibi hizmet yerlerinde gece ve gündüz iç ve dış mekanda 7 gün 24 saat esasına göre vardiyalı sistemde çalışmaya engel durumu bulunmamak. Güvenlik işi yapmaya engel sağlık sorunu bulunmamak, sağlık durumunu özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun uygulamasına ilişkin yönetmeliğin sağlık şartları başlıklı 18. maddesinde belirtilen hususları kapsayacak şekilde özel güvenlik görevlisi olur şeklinde sağlık kurulu raporu ile belgelemek. Kasten işlenen bir suçtan dolayı bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezasına mahkum olmamak. Güvenlik görevlisi sürekli işçi kadrosuna atanabilmek için erkek adaylar 172, kadın adaylar ise 165 santim boy şartını sağlıyor olmak. Şimdi arkadaşlar, evet, ilanımız bu şekilde. Arkadaşlar güvenlik alımları şu an için pek çok alım var. Bu Eylül-Ekim ayı işe alım ayı gibi bir şey arkadaşlar. Bundan dolayı paylaştığım videoları mutlaka inceleyin. Bakın bu beni ilgilendirmiyor, benimle alakalı değildir gibi düşünüp o videoları tıklamamazlık etmeyin. Çünkü bazı kurumlar hiç tahmin etmeyeceğiniz istihdam personel alıyorlar. Bundan dolayı videoları inceleyin bence mutlaka. Bunun dışında her gün sizlerle güncel ilanları buradan paylaşıyorum. Beni kanalıma abone olup takip ederseniz de eminim dilediğiniz işleri bu sayede kaçırmayacaksınız ilanları ve en kısa sürede iyi bir işe yerleşeceğinizi umut ediyorum. Ayrıca videonun altına linkler bırakıyorum. O linkleri de incelerseniz orada şu anda aktif iş ilanları var arkadaşlar. Kamu ilanları, yurt dışı iş alımı ilanları, sağlık sektöründeki alımlar, pek çok alımları ben oraya linkliyorum. Onları da incelerseniz aktif güncel iş ilanlarından haberdar olmuş olursunuz. Evet, şimdilik bu kadar. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.